Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Amerika'yı patlatacağız.
Antarktika. Antarktika'ya neydi o bir şeydi.
Artık
Ben Türkiye'yi seçtim.
şimdi Türkiye'yi seçtim. Ben de Türkiye'yi seçtim.
Yoğurdumuzu alalım.
Bacım baksana Amerika.
Hadi bakalım.
Bakar mısın benim karakterime?
Aa, senin karakterin bir değişik olmuş. Bu ne böyle Tarzan gibi oğlum.
<laughs> Şimdi buradan şimdi malzememize giyelim.
Aa, çok güzel.
Bunu giyelim, bunu giyelim, bunu giyelim.
Kırmızı beyaz. Ben giyemedim.
Bunu giyelim.
Arkadaş ben niye giremiyorum?
Alalım, alamıyorum.
Bunu giydim. Onu da giyeyim ben.
Bunu da giyeyim.
Alalım bari şunlardan, lazım olur.
Şunu giy, şunu, şunları, şunları. Unuttun mu? Şu ayakkabıları bilmiyor mu?
Giydim, bu ne? Yıldırım da
Hadi gel gel. Şimdi başlıyoruz.
Ne yapacağız abi?
Şimdi başlıyoruz.
Hadi başlayalım. Neredesin? Oğlum sen kayboldun lan.
Kaybolmadım. Sadece çıktım.
Enerji barı aldım. Antarktika'da ne yapacağız?
Parkurlar var. Parkur yapacağız.
Aa, parkursa ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğimizden şüpheniz olmasın arkadaşlar.
Evet.
Nerede? Parkura nereden gidiyoruz abi?
Burada. Düz. Sağ düz.
Şu sen misin kırmızılı?
Düz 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 düz. Düz git.
Doğru mu gidiyorum şu an? Ha, tamam.
Doğru.
Abi her şeyimizi aldık. Haritamız elimizde. Telefonumuz var.
Ben bu telsiz. Tamam mı?
Karbotlarımız var. Daha ne olsun?
Aa kayıyor.
Allah, suya girdim.
Kayıyor.
Oğlum bu kim? Sen misin bu?
Checkpoint. Checkpoint aldım.
Checkpoint bak. Ben suya düştüm ama bir şey olmadı. Canım mı azaldı sadece?
Hiçbir şey olmaz. Suya atlarsan. Suya atladığında bir şey olmuyordu ya.
Oğlum içim dondu, üşüyorum. Sen üşümüyor musun ya?
Çünkü ben üşemiyorum. Çünkü bak benim neyim var, montum.
Vallahi. Sen montunu giymişsin, ben giymedim montunu. Buradan gidiyoruz galiba.
Sen gidiyorsun checkpoint.
Senin can azalıyor gibi. Niye azalıyor?
Azalmıyor.
Sen de mi suya düştün?
Yo. Suya düşünce bir şey olmadı. Aa düştün.
Kim düştü?
He. Yo düşmedim. Düşmedim.
Lag mı oldu? Bu ne?
Takılmış. Takılmış.
Aha, buradan zıplayacağız.
Easy.
Hoppala. Allah, düşüyordu.
Easy. Easy peasy.
Güzel.
Çık çık çık.
Şimdi şuradan gideceğiz. Nereye gidiyorsun? Oradan yol var mı?
Burada mı gideceğiz? Buradan.
Şuradan gideceğiz abi.
Şuraya atlıyoruz.
Oğlum senin canın gitgide azalıyor bak. Niye azalıyor?
Yo. Azalmıyor.
Sarı olmuşsun.
Azalmıyor.
Hadi bakalım.
Bana çok kızdı.
Bakalım bakalım.
Geldim. Hocam gel. Şuraya gidelim. Hocam bu checkpoint'i alırız.
Checkpoint mi? Bence başaracağız bunu ya.
Başaracağız.
Şuradan gidebiliyor muyuz?
Burada değil. Buradan. Ya burada checkpoint var.
Aa, kapalı. Aa, kapalıymış orası zaten. Lan bir tek ben mi akıllıyım değil mi adamlar?
Baksana adam şapkasını takmamış, o yüzden üşüyor.
Yardım çağırayım mı ya? Gelir mi?
Hayır. Şimdi bence ben
Hoppala.
İler misiniz lütfen?
Allah düşüyordum.
Ben yardımı çağırdım.
Ne oluyor yardım çağırınca acaba?
Herkes yardıma geliyor. Bakalım. Ayaklarımıza yapışmıyoruz. Çünkü ayaklarımızın altında dikenler var.
Evet, kar botlarımız var.
Şu anda baksana üşüyoruz.
Soğuk abi baksana. Eksi 48 Celsius derece diyor ya.
Abi ben su içiyorum. Su içiyorum.
Hiç daha var benim %82 su.
Vallahi bitti suyum.
Bitirme oğlum suyu, niye bitirdin?
Bitti vallahi.
Su önemli.
Vallahi bitti su.
Oy ne biçim bir şeymiş bu.
Hop. Ay.
Merdiven kırılmış. Oğlum burada çığ düşmez inşallah. Sakın yüksek sesle bağırma ha. Çığ düşebilir baksana.
Aa.
Gerçi düşmez, burası buzuldur herhalde. Buzullarda çığ düşer mi abi?
Çığ düşmez.
Düşer, bilmiyorum ki. Düşebilir de aslında. Sonuçta kar var.
Buradan en yukarı çıkmaya çalışacağım.
Ben geliyorum, geldim baba, geldim şimdi.
Hadi bakalım.
En yukarı çıkalım bakalım.
Şu ortadan geçeceğiz.
Ben geldim.
Hoş geldin Alp.
Bu arada üşüyorum.
Kucağa gel.
Şu anda üşüyorum ben.
Kucağa geldim şimdi.
Gel.
Vallahi suyun da yok. Bitti.
Bitti mi? Benim su var ama sana verebilir miyim acaba?
Veremezsin. Suyun ama dolu olmaz. Bitir.
Herkesin suyu kendine abi. Bende çikolata da var bir tane.
Ay evet. Çikolata mı bende yok.
Enerji var.
Enerji, enerji, biraz da sinerji.
Biraz da sinerji.
Bu sana çikolata mı var?
Ha.
Benim ama baba senin için ay çikolata onu buldu.
Aa, ters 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 ters.
O bunu para var
Yanlış yanlış yanlış.
Aa, bu ne ya?
onu.
Tersten çıkacağız. Ben çıkabiliyorum.
Vallahi ben deneyeceğim ama.
Ben çıkabildim. De.
Çok korktum ya.
Korkma korkma.
Allah.
Ay.
Dağcı olacak adammışız. Nasuh Mahruki miydi adam? Neydi o efsanevi adam ya?
Ben bundan korkarım, ben ondan düşersem ölüyüm.
Ve evet başardım.
Ben bak, ben ondan düşersem ölüyüm.
Checkpoint. Dur.
Bacım bu ne olmuş ya bu?
Şurada bir yazı var.
Bu ne olmuş?
Şurada bir yazı var. Şuradaki yazı.
Kıyılmış mı?
Ne diyor?
Orada bir.
Advanced skill diyor abi.
Bu checkpoint'i alalım.
Oradan mı gideceğiz?
Bunları takip edelim. Ne diyor? Aa.
Can bu oyunun adı ne ki?
Ha, 5 Expeditions lazımmış. Biz oraya gidemiyoruz.
Benim bu oyunun adı ne?
Oraya gidemiyoruz.
Bu dağcılık oyunu Alp.
Neyse şu
Vallahi adını ben de bilmiyorum.
Dolucu mu?
Antarktika mı?
checkpoint alalım.
Bedava mı yani?
Checkpoint alalım.
Bedava mı? Bedava mı?
Şuradan gideceğiz.
Bedava oğlum, bedava.
Bedava mı?
Bedava değil, bedava.
Bedava.
<laughs> Bedava. Hop.
Bedava.
B, B. B de bakayım.
B.
Bedava.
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 Ah, aferin.
Bedava.
Bedava değil oğlum, bedava.
Hayır, bedava.
Ya bedava diye bir şey yok abi.
Evet. P.
O bedava.
Evet, bedava.
Aferin, bedava.
Hayır, bedava değil.
Evet.
Sağda değil.
Ne?
Bedava.
Sağda değil baba. Allah.
Dur şimdi sen yok.
Korkuyorum. Hop.
Çok tehlikeli orası valla.
Baba ne?
Çok tehlikeli. İnsanlar buraya gelirse düşebilir.
Gerçekten çok tehlikeli abi. Su seviyen nasıl? Aç mısın? Her şey yolunda mı? Enerjin var mı?
Açım. Açım.
Ben biraz susadım. Yok oğlum, senin %85 enerjin.
Açım.
Ayda gece oldu bro.
Gece oldu.
Şuradan çıkacağız yukarı.
Hayır.
Checkpoint var. Gel gel.
Şuradan.
Of, bu nasıl bir karanlık.
Gece oldu.
Zıpladıkça.
Işığımız olsaydı.
Neredesin sen?
Işığımız olsaydı keşke.
Işık paralıydı galiba, almadım ben ışığı ya.
Ben de ışık almadım.
Evet, checkpoint aldık.
Galiba yoktu.
Şuradan gideceğiz abi. Bu fenerler bizim yol gösteriyor bize. Geceliğin güzel oldu bunlar ha, değil mi? Yoksa fenerimiz yok. Nasıl göreceğiz önümüzü? Uf, zifiri karanlık. Burada var ya.
Bunlar checkpoint.
Burada yıldızlar çok. Aa, dolunaya bak, ne kadar güzel. Bak ay ay. Ne kadar net gözüküyor.
Ay mı?
Bak, gördün mü?
Ana şey, gerçek hayattaki gibi.
Evet, gerçek hayattaki gibi aynı. Allah, düşüyordum az kalsın.
Arkadaşlar biz tam bir oyundayız. Oyundayız, oyunda, gerçek hayatta değiliz.
Vallahi çok inanılmaz yapmışlar. Çok iyi şey yani, güzel.
Arkadaşlar biz gerçek hayatta değiliz bu arada.
Evet arkadaşlar, gerçek hayat değil burası. Gerçek hayat olsa zaten çok üşürdüm yani. Ben soğuğa gelemiyorum ya Can. Sen soğuğu seviyorsun ama.
Ben soğuğu seviyorum ama daha soğuğa gelemiyor. Sadece şöyle böyle bir soğuk.
Ben soğuk şey yapamıyorum ya. Soğuk sevmiyorum. Nereden gittin sen? Yanlış yerden gittin bence.
Dur geliyorum. Aa,
Aha da öldün.
öldüm.
Öyle kafana göre gidersen olacağı bu.
En baştan.
Evet arkadaşlar, bu yolculuğumuza maalesef cansız devam ediyoruz.
Evet. Ama yine zorlu.
Umarız bitecek birazdan. Susadım da zaten. Suyum var çantamda ama. Oo, ses efektleri falan da var.
Evet. Paralıymış esvereni.
Neyi paralıymış?
Işık.
Evet ya, ışık paralı. Şuradan ilerleyeyim ben.
Benim şurada bir ışık var.
Aa, ateş
Bak şurada bir ışık
Nereden
buluyor
var.
gideceğim ben?
anladım.
Ay aşağı iniyordum az kalsın. Aşağı inemem lazım.
Ana, burası yatak odası.
Yatak odası. Arkadaşlar çok zorlu bir parkurdan gidiyoruz. Aha buradan kapalı bura. Ne yapacağız? Buradan ineceğim ben aşağı. Herhalde ineceğim. Bakalım kısmet. Bir ışık mışık koysaydınız iyiydi abi. Buradan da gidemedik. Nereden gideceğim? Buralar kapalı. Allah Allah. Ha, şu yukarı mı gideceğiz?
Suyu deyince canım gitti.
Abi ne biçim bir parkur yaptınız ya. Şu yukarı nasıl çıkacağım? Aa bak o çocuk gidiyor.
Ne?
Sen kimsin? Gel buraya. Şş. Yabancı. Söyle bana sen kimsin?
Aa,
Benim evde ne işin var? Öyle misin böyle misin? Annem babama kocam bu dedim. Nasıldı o şey ya şarkı? Ha? Abi gidemiyorum ya. Yolu bulamadım. Çok üzücü. Şurada bir merdiven var.
bence orası.
Aa, şuradan gideceğiz. Şuradan, şuradan, şuradan bir yol var. Şuradan değil de şu sağdan. Şurada yukarı çıkmam lazım benim şekil.
Benim oğlum mu bence şu var. Baba yolun şuraya.
Oraya çıkamadım.
Ben biliyor musun?
Şuradan.
Şu vermedin diyen olur.
Abi niye gidemiyorum ben buradan?
Yardım çağırı.
Ben nereden geldiğimi de bulamıyorum. Şu an kayboldum ya.
Yaza geldi.
Olacak şey değil. Ben nereden geldim buraya? Şuradan mı atladım? Şuradan mı? Oh, bir şeyler yaptım ama. Dur bakalım. Geriye gitmiyorumdur inşallah. Şu an şöyle bir parkurumuz var. Buradan oraya. Abi ben geri mi gidiyorum, ileri mi gidiyorum anlamadım ya. Ne yapacağım? Her şey o kadar karıştı ki. Yer yön duygum saçma sapan, bu şeyi alamıyor muyuz? Aa, şuradan devam edeceğim.
Allah'ım inşallah geriye gitmiyorumdur. İnşallah geriye gitmiyorumdur. Şu an saçma sapan bir şeyler yaptım. Ne yaptığımın farkında değilim. Yo doğru, tamam, buradan hiç geçmedim ben.
Aşağı kadar penguen.
Evet, şimdi hatırladım. Şöyle bir tabela görmedim. Ne o? Geyik çıkabilir tabelası mı acaba? Sarı marı. Ne öyle? Oo, rüzgar da bastırdı. Penguenler. Penguenler var burada.
Kutup ayısı olsaydı keşke.
Çok tatlı. Kutup ayısı mı oğlum? Kutup ayısı bizi yer. Kutup ayısı çok tehlikeli ya.
Ana burada kaldım.
Ha, buradan karşıya geçeceğiz. Kutup ayı. Abi ya.
Yok kokuyor.
Neyse bu videoyu sonlandıralım.
Bu ne? Bunu çağıralım. Gelecek var mı acaba ama? Bu ne? Bunu bir atayım mı? Ha, fişek mi bu?
Hastane.
Aa, bak. İşaret fişeğim bu.
Bence oyundan bence çıktı.
Bu videoyu sonlandıralım.
Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Bakalım bu bölümün sonunda ne olacak? Gerçekten merak ediyoruz.
Ben sen çıktın mı oyundan?
Bir şey olmayacak.
Bakalım.
Bir şey olmayacak.
Sen oyundan çıktın mı?
Çok ilerledik.
Okey.
Penguenlerin şeyinden çıkıyoruz herhalde. Bölgesinden. İşaret fişeğini kapattım artık. Aa, deniz aslanları mı var burada? Abi buraya kadar geldik, bu mu yani?
Tıkı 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 tıkı.
Buradan aşağı mı ineceğiz?
Tıkı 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 tıkı.
Hayda. Daha neler, denizin altından gidiyoruz.
Tıkı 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 tıkı.
Bu ne ya? İsa diyor ama Fransız.
Boğuluyorsun.
Boğulmuyoruz ya. Denizin altından ilerliyoruz.
Yukarı bak.
Ha, şurada bar var yukarıda, evet, ama şu an iyi, nefesimizi tutabiliyoruz.
Ben şuradaki ne şu anda?
Tıkı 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 tıkı.
Önümdeki bir abla gidiyor. Abla mı hanım mı? İsa diyor adını ama.
Ama baba ayaklarında diken var ayaklarında.
Tıkı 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 tıkı.
Evet, botu özel kar botu çünkü karda ayağa kaymasın diye. Aa, balıklar. Çok güzel. Abi kız yolu ezbere biliyor bence. Baksana direkt nasıl gitti oraya ya. Kırmızı çizgiyi takip etmeden. Vallahi eksi 70 derece oldu, inanılmaz.
Boğuluyorsun.
İlerliyoruz. Kızı kaybetmemiz lazım. Tecrübeli birine benziyor arkadaş. Her şeyi biliyor baksana.
Sen oyundan çıktın mı?
Duku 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 duku.
Sen oyundan çıktın mı?
Vallahi nerelerden nerelerden çıktık.
Duku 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 duku.
Sabah oldu. Yorulmadan yorulmadan ilerliyoruz Can, değil mi? Yorulmadan ilerliyoruz. Aa, bu ne? Geldik mi? Bir yere geldik Can. Burası bitti mi yoksa?
Bitti.
Gerçekten mi? Kız nereye gitti? Kız kayboldu abi. Abi ne yaptık? Ben anlamadım.
Geri döndün.
Geri mi döndük?
Evet.
Abi bu ne? Niye şey gelmedi? Ne verecek bana? Bir şey vermedi.
Bir şey vermez ki.
Vermiyor mu? Sadece tur mu atıyoruz?
Buraya. Buraya.
Camp 1. Aa, bir tane checkpoint aldık. Kamp 1'e checkpoint. Ha, burası kamp. Doğduğumuz yer değil burası, değil mi?
Doğru.
Aa, burada uyuyoruz, dinleniyoruz.
Biz buradan ayrılmışız.
Vay arkadaş. Burada biraz uyuyunca şey oluyor. Canımız mı dolacak?
Ne de olması.
Su içebiliyoruz.
Su iç.
Anladım. Buradan da devam edeceğiz.
Su iç.
Su mu içelim hadi bir tane.
Ay, çok içme. Suyun bitiyor. Suyun bitiyor.
Biraz da çikolata yiyelim ya. Oh, yarasın.
Ye.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için.
Ya. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.